Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir tane internet sitesi buldum. Onunla kendimize bir, kendime bir challenge yapacağım. Burada amacımız yapabildiğimiz kadar bu kelimeleri hızlı yazmak. Böylece saniyede veya dakikada hatırlamıyorum kaç kelime yazabildiğimizi görmek. Ee, yapar bunu yazarken çok fazla ses gelecek klavyeden ve e, konuşamayacağım için özür dilerim. Çünkü e, odaklanmaya çalışacağım ve başlıyorum. üç, iki, bir. Ah. Gördüğünüz gibi ben çok hızlı yazan biri değilim. Son beş saniye. Az kaldı. Lan devlet. Ah. Evet arkadaşlar, benim rekorumu burada görebiliyorsunuz. Ee, otuz dakikada otuz dört kelime yazabiliyormuşum. Fena değil. Bence. İyi de değil. Bence. Evet, hiç yanlış kelime yazmadım. Yanlışlarınızı da burada, e, doğrularınızı da burada görebilirsiniz. Bir sonraki video için kanalımızı izlemeye devam edin. Hoşça kalın.